Evet, herkese yeni bir günden merhaba. Gördüğünüz gibi kazmamızı aldık. Ve şu an madenciliğe başlayacağız. Bakalım madencilik nasılmış? Madencilikte nasıl para var? Yapmaya değer mi değmez mi? Bugün sizlerle birlikte onu göreceğiz. Haydi. Şimdi maden bulalım. Evet beyler. Şu an bir tane de hızlıca bir level bir şaman karakteri açtık. Şu an bu şamanı da tapınağa götürüyorum. Az önce tapınakta çarını otomatik ava bırakan arkadaşlara düşen itemleri topluyordum. Artı basma itemleri. Bilinmeyen tılsım olsun, lanet kitabı olsun, filan olsun, o tarz veya iç item olsun, HP'li item olsun. Düşmüş mü diyor, şu an onlara bakıyordum. Baktığım yerde arkadaşım birine de PM attım. Boş boş kasılacağına bir şamanımı da getirsem grupta kasar mısın diye. O da sağ olsun sorun yok getir kasayım dedi. Hemen hızlıca bir tane şaman karakteri açtım. Şu an tapınağa götürüyorum. En azından bu da 30 seviye olursa madencilikten gelen karımız 2 kat olur otomatikmen. Bu arada bu karakteri de oluşturduğumda yere birkaç item atmışlardı. Onları aldım. Hatta çöp, çer çöpleri de sattım. Şunları tabii ki pazara koyup satacağım. Çünkü bunlar mama. İnsan yüzükleri de 250k ile 500k arasında gidiyor. Hemen hızlıca tapınağa geldik. Bu zaten bizim ana karakterimiz 30. seviyede. Şaman gittiği yerde bir yandan ninja'yı da götürelim. Hemen hızlıca ninjamıza geçiş yaptık. Çünkü damar çıkmış. Kazmamızı elimize alıyoruz. Gördüğünüz gibi damar bu şekilde gözüküyor. Yeşil renk. Bakalım madencilik nasıl olacak. Madene vurduğu yerde ben hızlıca şöyle şamanıma geçiyorum. Şu an böyle kendi emeğimizle yapmak çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Umarım siz de bu serileri beğenirsiniz. Bir iki güne kadar da kata çıkmış oluruz arkadaşlar. Kata çıktıktan sonra item yapıp ardından sürgün. Sürgünden sonra Razador. Razador'dan sonra da Hydra ve Meleğe muhtemelen geçmiş oluruz. Gördüğünüz gibi Abanot cevheri attı. Buraya kimse gelmediğine göre acaba diğer CH'lere cennet mi attı? Aslında diğer CH'lere geçip bir baksak mı? Şu an CH1'deyiz. CH2'ye gireceğim hızlıca. Bir de bu cevheri kaç dakikada bir atıyor? Bilen arkadaşlar varsa yoruma yazabilir. Galiba CH2'de şu an yoktur. Çünkü madenciler şu an burada sabit. Hızlıca CH3'e geçtik. CH3'te elmas var. Elmas da değerli bildiğime göre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yeşil olarak gösteriyor. Hangi madenin çıktığı. Hızlıca ben arka taraftan Şaman'la da CH4'e ve CH5'e bakacağım. Cennet çıkmış mı diye. Şu an en güzel bildiğime göre cennetin gözyaşı ediyor. Evet, CH4'te cennetin gözyaşı varmış.
Şu an şamanla baktım oraya. Hızlıca CH4'e geçtik. Evet, gördüğünüz gibi CH4'te da şöyle uzaklaştıralım. Şurada zaten bizim şamanımız. Şamanımızdan ben arka planda bakıp cennetin olduğunu görünce hemen CH değiştirdim zaten. Hızlıca kassak güzel olacak. Ve cevheri bulduk. Gördüğünüz gibi beyler bir tane daha hemen dibimize cennet attı aynen. Bakalım bugün deneyeceğiz. Madencilik karlı mı? Evet, yanımıza bir tane de 55 level bir arkadaş geldi. Kombinimiz bu arada arkadaş da aynı. Hızlıca bugün şamanımıza en iyi biz 30. seviyeye atalım. Zaten bugün bakacağım bu iş karlıysa ekstradan yan karakter olarak 3-4 tane daha 30. seviyeye çark kasacağım. Şu an saat 2'yi 5 geçiyor. 1'e 55 geçe düştü madenler. Bakalım en azından biz söyleriz kaç dakika kaldığını. Gördüğünüz gibi bir tane daha attı. Ama mit yatmış. Acaba hiç artı 9 kazması olan var mı ya? Onu da merak ettim. Bayağı bir zor gibi duruyor ama imkansız da değil. Artık kazmamız devamlı belimizde olacak. Şu an 10 dakika oldu. 10 dakikada ortalama 71 tane kazmışız. 86 oldu şu an. 200'lü yapsaydık en azından cebimize biraz para girerdi. Evet, millet şu an akın akın CH4'e geliyor. Soytarlık yapanlar da var. Başka bayraklardan gelip buradaki çarları kesen. Ama gördüğünüz gibi bu arkadaş beyefendiymiş. 3 kişi orada, 4 kişi burada. Şu an 7 kişi bir CH'de kazmalarla birlikte yeri deşiyoruz. Buradaki kayboldu. Hızlıca buradakine gidelim. Arkadaşlar burada da tam 10. dakikada kayboldu. Demek ki 10 dakikaymış. Ama diğer arkadaş da belli olmuyor dedi. Gördüğünüz gibi. Şu an bunu hemen hemen 7-8 kişi parçalamaya çalışıyoruz. Güzel ya, zevkliymiş. Beğendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soytarının biri. Gelmiş serbest almış, burada millete vuruyor. Neymiş bu arkadaşın ismi? Gördüğünüz gibi. Ya sonuç olarak insanlar burada yarım saat, bir saat bekliyor. Sen onların emeğini bu şekilde çöp edemezsin. Arkadaşlar mecbur biz de vurmak zorunda kaldık. Çünkü burası <laughs> bayağı bir çoğaldı. İlk gelen bizdik. Gördüğünüz gibi kazmalar yukarıda nasıl gözüküyor. Çok güzel bir görsellik değil mi? Gördüğünüz gibi diğer madenler yavaş yavaş kayboldu. Allah Allah. Niyeyse cevher düşmüyor ya. Başarısız deyip duruyor. Acaba Sohan Dağı'na da aynı anda mı düşüyor burasıyla birlikte, orası ayrı mı? Onu bilmiyorum. Onu da bugün gün içinde bir tekrar bir kontrol ederiz.
Gördüğünüz gibi madenciliğe başladık. Ortam çok şen ve kalabalık. Evet beyler, maden gitti şu anda. Demek ki ortalama bir 15-20 dakikaymış madenlerin süresi. Şunu 200'de tamamlayabilseydik iyi olurdu ama bakalım artık diğer madene kaldı. Gördüğünüz gibi hızlıca diğer arkadaşlar buraya da geldi. Demek ki madencilikte para varmış ki bu arkadaşlar bu işi yapıyor. Artık biz de bu işteyiz. Şamanı da getirdik ama şamanımızı kasacak olan arkadaşlar buradaydı. Şu an yoktur. Tabi üstünden biraz vakit geçti. O zaman şamanımızı biz birinci köye götürüp otomatik ova bırakalım. Şamanımız da yarına kadar 30. seviyeye ulaşsın. En azından burada bize para kasmaya yetişsin. Evet, şimdi şamanımızla bu çarımızdan tecrübe yüzü alıp şamanımızı 30. seviye kasmaya geçiyoruz. Evet beyler. Şu an CH6'ya geçtik. Şu arkadaştan rica ettim. Şimdi bizim şaman da kasacak. Size şamandan da kabul edelim. Şamanımıza bir tane de tecrübe yüzüğü verelim. Şu an ninjamızın burada kasılmasına ihtiyacı yok. Sadece şamanımız kasılsa yeter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bu şekilde artı basma itemlerini toplayabilirsiniz. Haydi biz de çarşıya gidelim, bir bakalım yerde ne var ne yok. Şu üstümüzü bir temizleyelim. Belli olmaz, ben şamana bir tane daha yüzük vereceğim. Ben herhalde buraya bir yarım saat sonra cevher atar diye tahmin ediyorum. Eğer bir saatte bir atıyorsa. Bu arada dün at görevini de tamamlamıştık. Atı da alalım. Yerde büyülü bakır var. Evet, şu Adventure'ımızdaki bütün gereksiz eşyaları satalım. Sonra çarşıda görüşürüz. Evet, şöyle ninjamızla çarşıya geldik. Şöyle bir bakalım, item falan yerden bulabilirsek artı basma itemleri güzel olur. Evet beyler. Gördüğünüz gibi itemleri atmışlar yine yerlere. Hızlıca toplayalım. Yine nereden baksanız burada bir em falan bir çıkar. Kat biletleri ortalama 20 M. 20 M'e fazla bir şey kalmadı. Hızlıca 20 M yaptıktan sonra katta efsunlu itemleri toplayıp satacağız. Sonra yavaş yavaş çarımızı dizmeye devam edeceğiz. Buradaki pazar çarımızda da aslında fazla bir item yok ama yine de öyle açayım dedim. Bakayım. Ufak tefek bir şeyler satılmış. Güzel. Aslında bunları verebiliriz. Ben hem bunları vereyim hem bir parayı alayım. Evet, şu an pazar çarımıza girdik. KM 758K'lık bir satış olmuş. Şöyle paramızı verelim. Hızlıca ninjamıza geçelim. Sonra şu artı basma itemlerini şamanımız pazar çarımıza verelim. Evet, haydi şimdi hızlıca şamanımıza geçip pazarımızı kuralım. Evet beyler, gördüğünüz gibi hızlıca şöyle pazarımızı kurduk.
Yine aynen bunların hepsi tamamen yerden topladığımız itemler. Umarım güzel bir satış olur. Gördüğünüz gibi tanıtımımız, ben daha şaşırdım. Evet, böyle gördüğünüz gibi pazarımız bu. Pazarımıza bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Şimdi tekrardan ninjamıza geçelim. Şöyle etrafı bir tur daha atacağım çarşıda. Bakacağım, item bulabilirsek item alırız. Alt taraftan da şamandan bakayım maden doğmuş mu? Şu an daha cevherler gelmemiş. Şu an en alt taraftayım. Çarşının en alt tarafı. Üste kadar gideceğim. Bakarım. İtem bulursak item alırız. İtem bulamazsak da tapınağa doğru gideceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an bir şey bulamadık. Tekrardan hızlıca üstümüzdeki çerçöpü satıp tapınağa gidelim. Evet beyler, tam bir saat oldu. Tam bir saat sonra tekrardan maden attı. Şu an ben kayıta girmeden bütün CH'lere baktım. Cennet yoktu. En mantıklısı abanoz geldi. Şu an abanoza vuruyoruz. Abanoz şu an kaç em ediyor bir bilgim yok arkadaşlar. Ama şunu öğrendim. Madencilikte önemli olan burada ekstradan fazla çarlarınızın olması. Şu an benim bu madene bir çarla vurmam farklı, 10 çarla vurmam farklı. Yani bir günde 1 won kazanacağıma bir günde 10 won kazanırım 10 çar olsaydı. Evet beyler, şöyle CH3'te gördüğünüz gibi hızlıca elmasa geldik. Burada vuracak yer yok gibi. Şurayı mecburen biraz içeriye iteceğiz. Şu an ortalama 15 dakika oldu. Şimdi bütün madenler yine kaybolmaya başladı. Şimdi bu da gider. Demek ki bir saatte bir çıkıyor. Ortalama 10 ile 15 dakika arası duruyor bu madenler. Şu an 55 geçe çıkıyor. 10 geçe, 12 geçe falan gidiyor, kayboluyor. Abanoz neredeyse 200'e yaklaştı. Şamanımız da 30. seviye olursa bugün, yarın güzel bir maden hasılatı yine yapmış olacağız. Bakacağım arkadaşlar, madencilikten güzel para kazanırsak hemen kat bileti almayacağım. Onun yerine app kuponu alıp toplu kat bileti alacağım. Öyle de daha uyguna geliyor. Duruma göre değerlendireceğim. Güzel arkadaşlar ya. Madenci ekibi bayağı bir çokmuş. Şu an cevherlerin çıkma saati yaklaştı. Da CH1'deydim ben. Baktım elmas var diye geri çıktım. Şu an en güzeli cennet. Cennet olduğu için şu an cennet kovalıyorum. Bakacağım, cennet bulabilirsem cennette devam edeceğim. Cennet bulamazsam tekrardan elmas. Evet, tekrardan CH1'e gidiş yapıyoruz. Tam da öyle bir yere atmış ki Nasıl vuracağız şimdi biz buna? Mecbur hemen bıçağımızı takalım. Bakalım elmasımız 200 denecek mi? Arkadaşlar madencilik işinde baya bir rekabet var. Ey maşallah 10 kişi birden kazmayı çakıyor. Evet, şu anda bir yandan da alttan şamandan bakıyorum arkadaşlar. Şu an CH6'da abonoz çıkmış. Ama abonoza gitmeyeceğim. Elmas daha değerli. Şamanla ben alttan CH2'ye bakıyorum. Cenneti gördüğüm an bırakıp direkt cennete doğru koşacağız. Şurada da en az 7-8 kişi var. Toplam 15 kişi sadece bir CH'de madencilik yapıyor. Sadece bir CH arkadaşlar bu. 15 çarpı 6 siz hesap edin yani. Ortalama bir 100 kişi bu işi kovalıyor şu an. Ve daha sadece burası tapınak. Sohan Dağı'nda filan kovalayanlar da var. Bir 100 kişi de orada olsa 200 kişi. Bakın gördüğünüz gibi. Hey maşallah. Eline kazmaya küre alan gelmiş arkadaşlar. Gelmiş de bu kalabalıkta bizim çarın vurup vurmadığını biraz zor görüyoruz. Bu arada şu kostüm çok güzelmiş. Arkadaşlar hızlıca CH6'ya geçmemiz lazım. CH6'da cennet çıkmış. Bir yandan alt taraftan ben şamanla takip ediyordum. Şu an şamanla gördüm. Kardeşim biraz açılın ya. Mecburen bu şekilde içeriye giriyoruz. Yoksa madene vuramıyoruz arkadaşlar. Çok şükür 200'ü tamamladık. Arkadaşlar 7'den bu olsa, 3'ön bu olsa 10M. 5M de bu olsa 15M. Kat bileti alacaktım ama tekrardan vazgeçtim. Geri app kuponu alacağım. Kat bileti o şekilde çok pahalıya denk geliyor bize. Yine de bakacağım duruma göre. Eğer app kuponlar çok pahalıysa mecbur kat biletini alacağız. Yapacak bir şey yok. Ama şu an çok şükür kat biletini yapacak kadar paramızı tamamladık. O yönden iyiyiz. Şu an elde kuponlar ne kadar onu da bilmiyorum. Yarın madenden daha çok para kazanacağız. Çünkü yarın şamanı 30. seviyeye hazırlayacağım. Bakalım bugün ne kadar kasarsak yarın bunun iki katı olarak hesap edeceğiz.